Selamlar arkadaşlar, yirmi beş Ağustos Pazar günü maçlarıyla karşınızdayım. Sparta Rotterdam Feyenoord. Hollanda'da Rotterdam derbisi oynanacak. Feyenoord ligin en çok gol atan takımlarından biri. Sparta Rotterdam'da kendi sahasında karşılık verecektir. Gollü bir maç olmasını bekliyorum. Zaten Hollanda Ligi gollü bir lig. Bence bugün üst yanıltmayacaktır. Hatta üç buçuk üste kadar gidebilir bu maç. Wolverhampton Chelsea. Chelsea ne yaptığı belli olmayan bir takım. Enteresan futbolcular alıyorlar. Teknik direktörleri de Chelsea seviyesinde değil. Ama aldılar yine. Çok kötü yönetiliyorlar. Wolverhampton'da gollü olduğunda sıkıntılı bir takım ama Chelsea o kadar kötü bir durumda ki Wolverhampton'da gol atacaktır bu Chelsea'ye. Karşılıklı gol var öneririm. Liverpool Brentford. Liverpool yeni hocasıyla birlikte ilk iç saha maçına çıkacak. İlk hafta beğendim ben Liverpool'u. Rakip her ne kadar Ipswich Town olsa da iyi oynadı Liverpool. Bugün yeni hocasıyla birlikte taraftar önünde ilk maçı olacağı için iyi bir Liverpool bekliyorum. Gollü geçecektir. Ev sahibi iki buçuk üst bir elli altıdan öneririm. Atletico Madrid Girona. Atletico Madrid de önemli yıldızlar kadrosuna kattı. Hızlı başlayacaklardır. İyi bir iç saha takımı Atletico Madrid. Girona da geçen seneki performansından uzak olacaktır bu sene. Burada ev sahibi ilk yarı sıfır buçuk üst bir kırk ikiden öneririm. Atletico Madrid'in dediğim gibi hızlı başlamasını bekliyorum. Herkese bol şans.